Her yıl 6 Mayıs sabahı Anadolu'da, Balkanlarda ve Orta Doğu'nun kimi köylerinde sabah erkenden uyanan insanlar yüzlerinde hafif bir tebessümle dilek kağıtlarını hazırlar. Bazıları gül ağacının altına bir tutam buğday bırakır. Bazıları ise küçük çaplı ateşler yakar, üzerinden atlar. Çünkü o gün Hıdırellez'dir. O gün duaların semaya yükseldiği, baharın kapıyı çaldığı, Hızır ile İlyas'ın yeryüzünde buluştuğuna inanılan gündür. Peki Hıdırellez nedir? Neden her sene bu kadar önemli anılır? Gerçekten de Hızır ve İlyas peygamberin buluşma günü müdür? Bu geleneğin kökeni nereye dayanır? Gelin, birlikte zamanda bir yolculuğa çıkalım. Kökleri çok eskilere uzanan bir gelenek. Hıdırellez'in kökeni sadece dini bir rivayete değil, aynı zamanda binlerce yıl önceki doğa kültlerine ve halk inançlarına dayanır. Orta Asya'da eski Türk toplulukları baharın gelişini kutlamak için törenler düzenlerdi. Karların erimesi, toprağın yeşermesi, kuzuların doğması gibi doğa olayları onlar için Tanrı'nın bir lütfuydu. Bu dönemler kutlu zamanlar olarak kabul edilir, ateşler yakılır, kurbanlar kesilir, dua edilirdi. Biraz daha güneye indiğimizde Mezopotamya'da da benzer kutlamalara rastlıyoruz. Sümerler, Akatlar ve Babiller bahar aylarında nehir tanrılarına adaklar adar, bolluk ve bereket için törenler yaparlardı. Yani doğanın yeniden uyanışı neredeyse tüm insanlık tarihinde özel ve kutsal bir zaman dilimi olarak görülmüştür. Zamanla bu gelenekler Anadolu'ya taşındı. Türkler göç ettikleri topraklardaki yerel halklarla tanıştı, onların ritüellerinden bazılarını kendi gelenekleriyle birleştirdi. Böylece Hıdırellez hem Orta Asya'nın göçebe inançlarını, hem Mezopotamya'nın bereket ayinlerini, hem de Anadolu'nun eski bayramlarını içinde taşıyan eşsiz bir kültür haline geldi. Hıdırellez kelimesi iki kutsal ismin birleşiminden gelir: Hızır ve İlyas. Halk inancına göre bu iki peygamber her yıl 6 Mayıs'ta bir araya gelir, insanların dileklerini dinler, hastalara şifa, yoksullara bolluk, umutsuzlara umut getirir. Hızır, İslam kültüründe çok özel bir yere sahiptir. Kur'an-ı Kerim'de adı geçmese de Kehf suresinde geçen bilge kulun Hızır olduğu kabul edilir.
Hazreti Musa'ya eşlik eden, ona ilahi hikmetle dersler veren, görünmeyen sırları bilen bu kişi, tasavvufta ledün ilminin sahibi olarak kabul edilir. Yani Hızır sadece bir peygamber değil, aynı zamanda bir rehber, bir gönül dostu, bir işaretçidir. İlyas ise Tevrat ve Kur'an'da adı geçen bir peygamberdir. Halk arasında daha çok denizlerin koruyucusu olarak bilinir. Fakat zamanla Hıdırellez geleneğinde Hızır figürü ön plana çıkmış, İlyas daha sembolik bir karakter olarak kalmıştır. Hıdırellez gecesi, yani 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gece birçok yerde özel törenler düzenlenir. Ateşler yakılır, insanlar ateşin üzerinden 3 kez atlayarak hem kötü enerjilerden arınmak hem de sağlık dilemek ister. Dilek kağıtları hazırlanır, gül ağaçlarının altına bırakılır. Çocuklar dilek taşı yapar, toprağa gömer. Bazı bölgelerde küçük çaplı piknikler düzenlenir, dualar edilir, kurban kesilir, komşulara Hızır lokması dağıtılır. Ateş burada hem temizlenmeyi hem de yeniden doğuşu temsil eder. Su, bereketin ve temizliğin sembolüdür. Gül ağacı ise çoğu kültürde dileklerin ulaştığı ilahi kapı olarak görülür. Bazı insanlar bu gece uyumamaya çalışır. Çünkü Hızır'ın evleri dolaştığına, dilek sahiplerini işaretlediğine inanılır. Kapılar açık bırakılır, sofralar kurulur, evler temizlenir. Çünkü Hızır uğrarsa bereket getirir denir. Bu geleneklerin bir kısmı dini çevrelerce eleştirilmektedir. Çünkü Kur'an ve sünnette Hıdırellez adıyla anılan bir ibadet veya özel gün bulunmaz. Özellikle kurşun dökme, ateşten atlama gibi ritüellerin İslam inancıyla bağdaşmadığı söylenir. Bu yüzden bazı din adamları Hıdırellez'i hurafe olarak görür. Ancak halk için bugün sadece dini değil, aynı zamanda kültürel ve manevi bir değere sahiptir. İnsanlar bugünü bir bayram gibi yaşar. Bir araya gelir, paylaşır, umutlarını tazeler. Aslında bu yönüyle Hıdırellez bir dua günüdür. Herkesin içinden geçen dilekleriyle baharın tazeliğini birleştirdiği özel bir andır. Hıdırellez bugün hala canlı bir şekilde kutlanmaktadır. Türkiye'de özellikle Ege, Trakya, İç Anadolu ve Güneydoğu'da bu gelenek yaşatılır. Balkanlarda özellikle Makedonya, Bulgaristan ve Kosova'daki Türkler Hıdırellez'i büyük şenliklerle kutlar. Romanya'da, Arnavutluk'ta, hatta bazı Arap ülkelerinde bile farklı isimlerle benzer bahar kutlamaları yapılır.
Bazı yerlerde Müslümanlar ve Hristiyanlar aynı gün aynı ağacın altına dilek bırakır. Bu durum Hıdırellez'in ne kadar evrensel bir umut ve barış günü olduğunu gösterir. Sonuç olarak Hıdırellez sadece bir gelenek değil, geçmişle bugün arasında kurulan bir köprüdür. Dilden dile aktarılan masallarla, dualarla, türkülerle yaşamaya devam eder. İnsanların dileklerini toprağa gömdüğü, umutlarını suya bıraktığı, kardeşliği paylaştığı bir gündür. Her yıl 6 Mayıs sabahı doğa yeniden uyanırken biz de içimizdeki iyiliği, umudu ve sevgiyi uyandırırız. Çünkü Hıdırellez en çok da insan olmanın, umutla bakmanın, paylaşmanın adıdır. Hıdırellez duası. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden Yüce Allah'ım! Bu mübarek Hıdırellez gecesinde rahmet ve mağfiret kapılarını bizlere açmanı diliyoruz. Kalplerimizdeki tüm iyi niyetleri, hayırlı muratlarımızı yalnızca senden istiyoruz. Bizleri affet, dualarımızı kabul eyle. Dertlilere deva, hastalara şifa, borçlulara eda ihsan eyle. Evlerimize huzur, gönüllerimize iman, sofralarımıza bereket, kalplerimize sabır ve sevgi ver. Yolumuzu doğrulukla, adaletle, merhametle aydınlat. Senden başka kimseye el açmayız, kimseye dua etmeyiz. Her işimizde bize kolaylık ver, hayırlarla karşılaştır. Bu gece vesilesiyle bütün Müslüman kardeşlerimizin duasını kabul eyle. Bizleri helal rızıkla rızıklandır, imanla yaşat, imanla öldür. Senin rızanı kazanan, ahirette yüzü ak olan kullarından eyle. Amin.